Evet, dün akşam eşimle birlikte hem Saraçhane'deydik hem de Çağlayan'da. Evet, diğer başkanlarımızla, Sayın Genel Başkan'la beraber, hep beraber. Oradan sonra da geldik burada oyumuzu kullanmaya. Tabii bu oy çok önemli. Burada müthiş bir oy kullanmak için vatandaşların bir isteği, arzusu var. Yani üye olsun olmasın insanlar hakikaten şu anda sandıkları dolduruyor, taşırıyor. Vatandaşın yaşananlardan büyük büyük bir üzüntüsü var. Bu bir millet iradesidir. Bizler de, ben de yıllarca milletvekilliği yapmış, partinin bütün yönetimlerinde bulunmuş. Şimdi de Balıkesir'in Büyükşehir Belediye Başkanı olarak, bu memleketin bir evladı olarak hakikaten demokrasinin vatandaşlar nezdinde kimseyi endişeye düşürmeyecek şekilde ilerlemesi için hep birlikte mücadele ediyoruz. Temennimiz budur. Her zaman demokrasimizin, milli iradenin yanında olmak zorundayız. Zaten öyleyiz. Neden? Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diye Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün emaneti olan Cumhuriyet'in evlatlarımız. Şimdi de oyumuzu kullandık eşimle birlikte. Diğer sandıklarına dolaşıp hem vatandaşlarımızla merhabalaşacağız hem de kendilerine kolaylıklar dileriz.